Selam arkadaşlar. Gelin sohbet edelim. Canı sıkılan gelsin sohbet edelim. Şu an bir kişi gözüküyor. Bir kişi var ama selam veren yok. Çatıda iki kişi gözüküyoruz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Canı sıkılan, evde oturup da canı sıkılan varsa sohbet edebiliriz. Ben hem ev işi yapıyorum hem de sizinle elimden geldiği kadar sohbet etmeye çalışacağım. Sohbete katılmak isteyen buyurun. Bu arada abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yayınımızı da beğenebilirsiniz.
10 kişiden bir kişiye sohbet etmek istemiyor musunuz? 10 kişi olduk. Gün ortasından herkese selam ve saygılarımı sunuyorum. Evde misiniz? Dışarıda mısınız? Ne iş yapıyorsunuz? Sesimi duyuyor musunuz arkadaşlar? Sesim geliyor mu? Ben şu an çay içiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Ne yiyip ne içiyorsunuz? Çay mı içiyorsunuz? Kahve mi içiyorsunuz? Meryem, günaydın ablam demiş. Günaydın Meryem. Saat öğleyi geçti kız. Saat 12 mi? Kaç? Yeni mi uyandın? 12'yi 17 geçiyor. Meryem, ne yapıyorsun? İyi misin? Hadi sohbeti başlatın ki diğer arkadaşlar da gelsin, akış olsun. Yeni uyandım. Ay maşallah, çok uyuyorsun. Ben de saat 9-10 gibi kalkıyorum ama bu sabah erken kalktım. Bütün halıları kaldırdım, sirkeledim, paspası yaptım. Şimdi kahvaltımı yaptım. Çay içerken sizinle azıcık sohbet etmek istedim. Yayını gören gelip sohbete katılabilir. Ha, gece geç uyumuş. Ben de geç uyuduğum zaman saat 10'a kadar uyuyorum da akşam saat 11 gibi, 11.30 gibi yattım. Gece sıcak oluyor, uyunmuyor. Sabahleyin de azıcık serin olur gibi oluyor. İnsan uykuya dalıyor. Gece sıcaktan uyunmuyor ki.
Çatıda 10 kişi var. Hadi inin. Meryem'le sohbete katılın. Yayını da beğenelim arkadaşlar bu arada. Beğenimiz yok bak. Her seferinde söylüyorum. Kahvaltını yaptın mı Meryem? Gel sana hamur kızartayım. Bugün yemekte ne yapıyorum? Bugün yemekte daha karar vermedim Meryem. Pazara gideceğim. Alışveriş yapacağım. Bugün buranın pazarı. Kahvaltı yaptım. Çay içerken hemen kısa da olsa bir canlı yayın açayım. Gelen arkadaşlarla sohbet edeyim diye canlı yayın açtım. Saat 2-3 gibi pazara gideceğim. Pazar zaten hemen eve yakın. Alışverişimi yapıp yemek yapacağım. Büyük bir ihtimal zeytinyağlı fasulye olabilir ya da kuru köfte olabilir. Kıymam var biraz. Kuşlarım ne oldu abla demiş. Ay kuşlarım. Mavişim gitti ya, kaçtı gitti, bulamadım. Kafesini de yıkayıp güzel sardım, kaldırdım. Alacağız bir tane daha diyorlar ama dur diyorum ya, hep üzülüyoruz. İki tanesi gitti öyle, üzülüyorum ben çok. Aradan biraz zaman geçsin, ondan sonra alırız. Var Meryem çocuğum. Bir oğlum bir kızım var. İki tane çocuğum var. Şu an işteler. Ay ben telefonun sesini kısacaktım. Arayan olursa yandık. Sesim nasıl geliyor şey Meryem? Şu an sesim nasıl? Teşekkür ederim. Hepimizin evladını Meryem. Evet canım. Elhamdülillah. Kaan Efe Gök, iyi yayınlar dilerim demiş. Hoş geldin Kaan Efe Gök. Nasılsın, iyi misin? Hayatın nasıl gidiyor? Ne işlerle uğraşıyorsun? Şu an salondayım. Mutfak çok sıcak. Bugün salondan yapmak istedim. Teşekkür ederim, hoş buldum demiş. <clears throat> Gündüz yayına fazla katılan olmuyor. Gece de yapmak istemiyorum. Çok şeyler katılıyor. Siz de iyisinizdir inşallah. İyiyim Allah'a çok şükür. Allah hepimize iyilik versin. 18 kişi var şu an. 25 olduk. Hadi arkadaşlar yayını beğenelim mi? Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Beğeni atmak ve abone olmak tamamen ücretsizdir. Ben artık yayını sessiz açacağım ya. Sohbete katılmıyorlar çünkü. Nerede bizim arkadaşlar? Gündüz herkesin işi oluyor herhalde. Evet Meryem, öyle yapacaktım da pazara gidecektim ya o saatlerde. Onun için çay içerken kısa bir canlı yayın yapmak istedim. Pazardan gelince müsait olursam o saatte yine açarım. O saatte açamasam, müsait olursam akşam açarım. Çünkü bu aralar video çekemiyorum, zamanım yok. Böyle çay içerken, kahve içerken, yemek yaparken kısa kısa canlı yayın yapmak istiyorum ara ara. Mis, nasılsın abla demiş. Teşekkür ederim Mis. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? İnşallah Meryem ya, inşallah. Çoğu arkadaşlar uyuyordur daha belki de. Ya işleri vardır. Yazın zaten insanlar tatile gidiyor, köye gidiyor. Fazla kişi olmuyor. Önceki yayınlarımda fazla kişi oluyordu da. Aynen aynen tatile gidiyorlar. Havalar sıcak ya, denize gidiyorlar. Oraya buraya gidiyorlar. Kış olsa insanlar evde canı sıkılınca ne yapacak? Telefona ya dizi izleyecek işte ya canlı yayına katılacak, sohbet edecek. Sosyal medyaya girecek.
Tamam Meyremciğim, sen de Allah'a emanet ol. Like için teşekkür ederim. Ben de fazla tutmayacağım zaten yayını. Nasıl olsa çay içiyorum, oturuyorum. Otururken dedim annem kısa bir canlı yayın açayım. Gelen olursa sohbet ederim diye o amaçla canlı yayın açtım. Ama çatıda şu an 12 kişi varız ama maalesef 12 kişiden 5'i bari inse aşağıya sohbete. Neden böyle? Benim bu arada telefon da donuyor nedense. Giremiyorum ya. Telefonum donuyor. Telefon artık beni değiştir diyor. Telefonum eskidi artık beni değiştir diyor. Bazen internette problem oluyor. Bazen telefon donuyor. Çok YouTube'a girdiğim için sosyal medyaya çok giriyorum. Telefon donuyor. Çatıdaki arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Mutfaktan ben bir çay alayım kendime. Salon yine biraz serin. Vantilatörü de çalıştırdım. Kızlar kızlar neredesiniz? Arkadaşlar neredesiniz? Çatıdakiler. Benim telefon artık beni bırakacak galiba. Ekran gidip gidip geliyor.
Sesim geliyor mu arkadaşlar? Canlı yayın kapandı, yeniden açıldı ya. Sesim kesildi mi? Benim canlı yayında bir anormallik var bugün. Çözemedim. Yarım saati bari doldursaydım. Yeni gelenler var mı? Geri mi geldin Meryem, burada mısın? Var Meryem komşum, herkes işte. Hasan hoş geldin. Selam, iyi yayınlar demiş. Aleyküm selam. Ya yayın gidip geldiği için sesiniz şeyle yazdıklarınızı göremedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Meryem yayın kesildi ya. Burada mısın? Teşekkür ederim. Hasan nasılsın? İyi misin? Ya arkadaşlar yayın durursa çıkmayın yayından. Ben telefon arada donma yapıyor bugün nedense. Beni yenile diyor artık telefonum. <laughs> Teşekkür ederim anlayışın için Hasan. İnternette problem oluyor. Yayın donuyor. Kapanıyor, yeniden açılıyor. Ya Meryem buradan şimdi marka söylenmiyor ki. Teşekkür ederim Hasan. İyiyim ben de. Çay keyfi yaparken bir sohbet keyfi yapayım dedim. Bu sefer de telefonum donuyor. Canlı yayın donuyor. Kapanıyor, tekrar yeniden başlat diyor. Yeniden başlatıyorum. Teşekkür ederim Hasan. Sen de iyi ol. Siz de iyi olun hepsiniz. Ya kapağını açıp bakmam lazım. Unuttum. Değişik bir marka. Hiç aklımda tutamıyorum. Seyit. Merhaba, hoş geldiniz Seyit Zaza. Nasılsınız, iyi misiniz? Yayına arkadaşlar nereden katılıyorsunuz? Bu arada yayını da beğenelim mi?
Beğenileri de atalım arkadaşlar. Beğeni çok önemli. Seyit, iyiyim şükür. Sizler nasılsınız demiş. Ben de iyiyim. Allah cümlemize iyilik versin. Evde bayanlar ne yapar? Ev işi, yemek, temizlik. Meryem Kayseri. Hasan, ben İzmir. Trabzonluyum. Seyit'le yakın mısınız? Bak Meryem. <coughs> Çoluk çocuğu olan var mı? Kaç çocuğunuz var? Siz hep bana soruyorsunuz. Ben de size sorayım. Çoluk çocuğu olan var mı? Meryem 7 yazdın. Hasan var demiş. Allah var. Benden büyük müsün, küçük müsün bilmiyorum ama Hasan Bey diyeyim. Çocuğun olduğuna göre. Meryem 7 çocuğun mu var? 7 yazdı. Allah çocuklarımızın ayağına taş değdirmesin. Meryem şaka abla ya 18 yaşındayım ben demiş. Daha küçük. Seyit ben 50 civarı. Allah hayırlı insanlarla karşılaştırsın bizi, hayırlı evlatlarla karşılaştırsın. 48. Ha, ben senden az büyüğüm. Abla diyebilirsin bana. Şimdi 1, 2, 3 yaş fark edince abla, abla ay büyüklüğü de olsa yine abla diyoruz birbirimize. Biz atalarımızdan, annemizden, babamızdan öyle terbiye aldık, öyle gördük. Kendinizden 2-3 ay yani ay büyük olsa bile bir abla diyeceksiniz derdi bize. Biz öyle yetiştirildiğim için öyle gördük. Öyle de devam ettiriyoruz. Nasıl terbiye aldıysak o şekil yaşımızı ilerletiyoruz.
Çocuklarıma da ben nasıl annemden babamdan terbiye gördüysem çocuklarıma da aynı şekilde aşılıyorum. Olsun, ben öyle gördüm. Çünkü senden önce dünyaya gelmiş, senin büyüğün sayılır, büyük. Yani 2 yaş, 3 yaş büyük oldu mu abla, abi derler bizde. Tabii Hasan, nasıl çocuklarını yetiştirirsen o şekil devam eder. Onlar da çocuklarını ona göre senden aldığı terbiyeyle çocuklarını da onlar öyle yetiştirir. Aile düzeni öyle devam eder. Meryem, gittin mi? Yayını kim beğenmedi? Teşekkür ederim Seyit. Allah razı olsun katıldığın için. Beğeni atmadıysan yayına beğeni bırakabilirsin giderken. Vaktim olursa 3-4 gibi açarım. Vaktim olmasa akşam vaktim olursa müsait olursam açarım belki. Söz vermeyeyim. Ben çok yoğun olduğum için ne zaman müsait zaman bulursam hemen oraya çöküp yayın açıyorum. Ben senden memnun oldum Seyit. Allah razı olsun. Sizin gibi arkadaş, takipçi edindiğim için kendimle de ve sizinle gurur duyuyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İşte Seyit, pazara gideceğim şimdi, alışveriş yapacağım. Gelince yemek yapacağım. Yemek yaparken müsait olursam yine yarım saat, bir saat açmaya çalışacağım. Şimdi öğlen sıcağı pazara gitmek istemedim. Evde de işlerim vardı. Çamaşırdır, temizliktir. Bayanların işi bitmiyor evde biliyorsunuz. Onları toparladım, kahvaltı yaptım. Çay keyfi yaparken kısa bir canlı yayın yapmak istedim. Sizinle sohbet etmek istedim. Geldiniz, sohbetime katıldınız. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize. 5-6 gibi, 6'da benimkiler herkes işten geldiği için ya kusura bakmayın, yayın yine dondu, tekrar geldi. Gibi dedin de Seyit. 6.30'da bizim yemek faslı bir başlıyor. Saat 7'ye 7.30'a kadar. Hadi masayı kaldır, bulaşıkları topla, çay istiyorlar, çay ver.
Hasan teşekkür ederim. Allah razı olsun. Güle güle. Allah'a emanet olun. Evet Seyit dedim ya, yayın donuyor, kesiliyor. Tekrar başlatıyorum. Telefonum donuyor. Bir ayar yaptırmam lazım ona. Beğenilerimizi de bırakalım arkadaşlar giderken. 30 dakika olsun, kapatacağım zaten. Bir güncelleme bir şey yapacağım telefona. Çünkü donuyor. Niye donuyorsa. Tamam Seyit. Saat kaç şu an? Saate bir bakayım. 12:40, 11 oluyor. Tamam, 4 gibi falan bakarız. 4, 4.30 gibi. Pazara bir gideyim geleyim. <coughs> Burada 12:41 geçiyor saat şu an. Yarım saati doldurayım yayını, ben de kapatayım. Telefona bir bakayım niye öyle oluyor. Tamam Seyit, söz veremem. İnşallah bir şey olmaz. Sen aboneysen, bildirimi açtıysan sana illaki bildirim gelir. O saatte inşallah görüşeceğiz. Ben de telefonumu şarja bırakırım. Pazara gidip gelirim. Yemek yaparken görüşürüz inşallah. Saat 4 gibi, 4, 4.30 gibi. 4.30'da açarsam 5, 5.30, 6'ya doğru kapatırım. Telefonda yine donma olmazsa tabii. İnşallah tabii inşallah. Allah izin verirse, bir sorun, bir aksilik, hastalık, ölüm kalım olmazsa tabii ki inşallah tekrar görüşeceğiz. Görüşürüz yani. Ama beğenilerinizi bırakın giderken. Bak yayında hiç beğeni gözükmüyor.
Teşekkür ederim beğeni için Seyit. Yayını ben kapatayım mı arkadaşlar? Hazırlanayım, pazara gideyim, geleyim. Benim çay faslım bitti. İnşallah o saatte tekrar görüşeceğiz. Siz o saate hazırlayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.